Cenab-ı Hak bizim hem zatına hem de ahirette vaat ettiklerine olan tanıklığımızı ve imanımızı e, yakîn düzeyde, yakîn düzeyde gerçekleş, gerçeklememizi istiyor. Bu e, ne üzerinden? Ayetleri üzerinden, yarattıkları üzerinden. O yüzden habire dön bak, dön bak, dön bak diyor. Baka baka yarattıklarına, evet onun bize vaat ettiğinin hak olduğunu, baka baka yarattıklarına, onun bunu yaratmada güç ve kudret sahibi olduğunu, baka baka yarattıklarına bu hayattaki bunca aktivitenin iyi ya da kötü mutlak bir adalet ile karşılık bulacağını, bunların hepsini Kur'an'da ayrı ayrı farklı bağlamlarda hep önümüze koyuyor. Ve bunların hepsi hepsi yakın düzeyde bizi bu gözle görürcesine kestirdiğimiz bir sona doğru gittiğimizi, yani hayali, efendim e, olup olmadığına dair, yani öyle değil de öyle bir noktaya yükseltiyor ki bu, bu okumayı yapanlar açısından e, kesin, yani asla ölünce orada bitiyor olamaz, asla. İlla ki huzuruna çıkıyoruz bizi o var edenin ve o bize, bak görüyor musun nasıl yaratmış? O bize muazzam bir gelecekte iyilerimize iyi bir gelecek e, yaratıyor. Kötülerimize de kötü bir akıbet, kötü bir gelecek yaratıyor. Yani e, somut kelimesi ne, ne kadar işe yarar bilmiyorum ama e, e, rayb üzerinden, şüphe üzerinden gidersek şüphe bırakmayacak, rayb bırakmayacak bir netlikte hakkın apaçık kılındığı bir yolculuktayız. Bunu da Allah güvence altına almış. Yani biz istesek de istemesek de bu hayat yolculuğundan geçerken içimizde bir zamanda ve bir yerde kesinlikle beni yaratan bir kudret var ve kesinlikle bu hayatın ah, ahiret dediğimiz bir anlama gittiği bir süreç var. Hususu bizce ayan beyan oluyor. Bunu Allah güvence altına almış. Diyor ki senurihim ayatina fil afaqi ve fi enfusihim. Biz onlara ayetlerimizi göstereceğiz. Hem afakta dış, dışa bakan yüzüyle hem de kendi içlerinde. Peki bu ayetleri göstere göstere kulu hangi noktaya taşıyacak? Hatta modeli de koymuş. Demek ki ayet ayet o fiziksel dünyadan okuyoruz. Hatta ve içimizdeki karşılığıyla burada bizim ruhsal yanımızla ilişki kurması var bu dışarıdan gelen ayetlerin. E, sonuçta ne ortaya çıkıyor? Hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Onlar nezdinde hak apaçık oluncaya değin.
Demek ki kişi nezdinde, yani Cenab-ı Hak diyor ben tahtaya apaçık yazarım. Bazı öğretmen öyledir. Der ki tahtada apaçık anlattım arkadaş. Anlayan anlar, anla, onu, onu güvence altına alamaz. Ama Allah öyle değil. Allah kişinin anlamasını güvence altına almış. O yüzden hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Onun hak olduğu kişinin kendi nezdinde apaçık oluncaya kadar biz bunu böyle yaparız. Sonrası artık tamamen onun kendi sorumluluğunda. Bile isteye göz ardı edenler bunun vebaline katlanırlar. O yüzden cehennemde hiçbir zaman, mesela cehennemden çok Cenab-ı Hak bize konuşulanları aktarıyor. Bir tarihte dedim ki hiç şöyle bir şey dediklerini duydunuz mu? Ya Rabbi biz anlayamamıştık. Vallahi jeton düşmemişti. Yani süre isteyen var, başka şeyler birbirlerini suçlayanlar var. Cehennemde nice konuşulanları Cenab-ı Hak bize aktarıyor. Ya diyeceğiz ki Cenab-ı Hak o konu o türden söyleyenleri bize aktarmıyor. Ee, o Allah'ın haber vermesini e, tahan edeceğiz, tahan edeceğiz yani e, manipüle ediyor diye. Eğer Cenab-ı Hak doğru söylüyorsa ki kesinlikle وَلَا يُنَبِّئُكَ مِثْلُ خَبِيرٍ, onun gibi bir haber veren olmaz diyor Cenab-ı Hak. En doğruyu hakkı bildirir. O zaman cehennemde bir tane adam bile ya Rabbi ya ben tam çakozlayamamıştım, meseleyi anlayamamıştım. Tam anlayacak gibiydim, bir de bitti hayatım. Buraya geldim olmuyor. Hepsi Kur'an'ın ifadesi Yasin suresinde فَاَعْتَرَفُوا بِذَنْبِهِمْ فَسُحْقًا لِأَصْحَابِ السَّعِيرِ. Günahlarını, suçlarını kendileri itiraf ettiler. Tek istedikleri şey bizi geri gönder, bir daha dene. Yoksa hani öncesinde bizim benim zekamı sığ eyledin. Ben tam anne bir yaratıcı olduğunu tam kestirememiştim. Yani o duymuştum ama pek bir ihtimalde o kadar verememiştim diyen tek bir şey, tek bir kimse yok. Demek ki Cenab-ı Hak o sağladığı güvenceyle Firavun'a dahi öyle diyor: وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتَا أَنْفُسُهُمْ. İçten içe yakin, bak hep yakin kelimesi. Yakinen bildiği anladığı halde dıştan dışa ağzıyla yalanladı diyor. Şimdi bizim içimizde hak apaçık gerçekleşiyorsa, resim net ortaya çıkıyorsa, bunun ve bunlar ayetler üzerinden oluyorsa model bu. Kişi artık bundan sonra kendi sorumluluğunu yaşıyor. Kadın geliyor bana diyor ki, hocam benim çocuk çok iyi. Tamam, çok iyi senin çocuk. Üç beş kelam ediyor, yine çocuğun iyiliğine vurgu yapıyor. En sonunda artık dayanamıyorum. Diyorum ki bak senin çocuğun çok iyi olabilir. Ama senin çocuğundan da daha iyi olan birini tanıyorum. Adı El-Berr ve huvel berrur rahim. Allah zatını iyi olarak tarif etmiş. Allah iyi.
Allah iyileri zayi etmez. Sen diyorsun ki benim çocuk şu anda kafası karıştı. Şöyle bir arkadaşa denk geldi. Hocam kafası karıştı. Burada helak olacak, ebedi cehennemlik olacak diye ödüm patlıyor benim. Yani arada çocuk Tonga'ya gelecek böyle bir... Dedim ki Allah'ın sınavını sen böyle biri biriyle karşılaşıyor. Ondan üç beş kelam duyuyor, aklı karışıyor. Sonra da çok iyi, özünde çok iyi biri olduğu halde hiç böyle amden, kasten suç işleme, işlemeye işlemeye ve böyle ölüyor gibi tasavvur ediyorsun şimdiden ve için içini yiyor. Ya böyle bir şey olmayacak. Allah'ın hiçbir kulu böyle olmadı. Bir tane bile arada böyle Tonga'ya gelen olmadı. Yanlış anlamadı, arkadaşına denk geldi ölüyor. Allah Azze ve Celle yolu netleştirecek. Bugün anlamamış olabilir çocuğun. Ama hayat bugünden ibaret değil. Yarın Cenab-ı Hak netleştirdiğinde ona bak senin arkadaşının anlattığı sana bu batıl. Ama sen arkadaşını kankamı kaybetmeyeyim diye batılına rıza göstererek devam edip Cenab-ı Hak mı arkadaş mı diye yola devam ettiğinde ya başka diyor ki bizim kız şöyle bir adamla evlendi, aşık, o yüzden böyle, ama sen hakkı gördüğün halde batıla çağıran bir kimseyi, eş olur, arkadaş olur, ne bileyim başkası, ulaike yed'ûne ilen nâr diyor Cenab-ı Hak. Onlar ateşe çağırıyorlar. Vallahu yed'u ilel cenne. Allah cennete çağırıyor. Senin sahibin, yaratıcın. Bunu apaçık gördüğün halde bu süreçten geri dönmeye irade kullanmıyorsan o zaman göz göre göre cehenneme kendin gidiyorsun demektir. O bakımdan Allah Azze ve Celle'nin imtihan etmedeki bu kusursuz e, zerre miskali zulüm barındırmayan e, yanını asla göz ardı etmeyelim. Allah bize apaçık ediyor. Sonra da artık her kişi kendi iradesini, kendi istikametini ister Cenab-ı Hak'la çatışarak bile isteye batıl yönde, isterse Cenab-ı Hak ile yakınlaşarak, onu severek, sayarak iyi yönde yol alıyor. Zaten de böyle olmalıydı. Yani eğer zekaya bağlı olsaydı, anlamaya bağlı olsaydı, derin derin kitapları, felsefe kitaplarını, karmaşık kitapları okuyanlar ancak düşürebiliyor, diğer türlü olmuyor gibi olsaydı, biz Hazreti Sümeyye'nin imanını demir taraklarla ilkokul bile okunmamış, geçmiş ümmetlerde ve bedenleri demir taraklarla tarananların imanlarına ne diyecektik? Bunlar tam da toplumun aleyhte olduğu dönemde gelen peygambere iman ederek sebat eden az sayıda insanlar bunlar. Yani e, rüzgar aksi istikamette, yani kendileri toplumun en aşağı kesiminden insanlar nasıl oldu da hakka tutunmalarıyla ölümleri pahasına hakka tutundular. Bunları Cenab-ı Hak bize haber veriyor. Demek ki hiç ön, hani bazı dersler var ya, önce şu dersi almadan alamıyorsunuz.
İman hiçbir önceki dersi gerektirmeyen en açık, içinde bulunduğumuz ortamda en belirgin realite, en açık, en herkesin gördüğü realite ve Cenab-ı Hakk'ın kişileri bunu göstermeyi sağladığı bir e, açıklıkta e, böyle söylüyor Cenab-ı Hak ve bize böyle yaşattığının ben ancak kendi bireysel tecrübemde e, yaşadığımı biliyorum. E, bu bir iyi neden, bir de Cenab-ı Hakk'ın haber vermesi, kendimin dışındaki herkesin de böyle olduğunu, e, bu iki iyi sebepten ötürü böyle olduğunu düşünüyorum. Elbette hiç kimsenin içine girme şansım yok. Orası bana gayip. Ama elimdeki, hani geçen birisi bana bir video atmış, bir arkadaşla alakalı. Arkadaş karşısındakine diyor ki, ben senin diyor olayı nasıl gördüğünü asla bilemem. Görüntü bile sende nasıl oluşuyor bilemem. Ben bana doğru gelen şey sana yanlış olabilir. Hani bu evrimsel anlayışta her bir bireyde süreç bağımsız ilerliyor ve rastlantısal ilerliyor. Dolayısıyla da hani müşterek bir e, yan sistem kurucu olmadığı için yönetilmeyen kör ve karanlık bir süreç temelinde düşündüğü için arkadaş da evrimci. Daha dolayısıyla sana nasıl geldiğini ben bilemem. Herkese farklı gelebilir. Neyi yok ettik? Ortak müşterek bir hakikat diye bir şey yok. Dolayısıyla karşındaki adam Allah yok falan bana öyle geliyor dediğinde senin olabilir ona da öyle gele, geliyor diyebilmen lazım. Dedim ki bu asla böyle değil. Olamaz da. Bakın ben diyelim ki buram ağrıyor. Ya benim midem ağrıdığında bunu içtim iyi geldi bana. Ertesi gün arkadaş bana aynı benzer ağrıdan söz ettiğinde ben ne diyorum? Abi iç ya. Niye? Hangi iyi, iyi sebepten hareket ediyorum? Benimkine benzer bir bedeni var. Tamam mı? Dolayısıyla bana iyi gelen ona da iyi gelmesi gerektiğini, bu bir iyi sebep düşünmem için. Diğer konu da öyle. Şimdi bana hak gelen, yani iki artı iki dört eder dendiğinde, evet bak haklısın dediğimde, bu arkadaş anlayamıyorum bana beş gibi geliyor dediğinde ben diyecekmişim ki ya bu da beş gelebilir, ötekine üç gelebilir, berikine yedi gelebilir. Dolayısıyla hak diye bir şey yok, batıl diye bir şey yok. Hayır. Hepimizin müşterek yanı, akleden yanı, matematik gibi. O zaman okullar niye var ya? Niye kırk tane çocuğu önümüze alıyoruz da oturup bir şey anlatıyoruz? Birini anlatacağın üç gelecek, ötekine beş gelecek. Rastlantısal ilerleyen saçma sapan bir ortamda mıyız? Hayır. Muazzam, kusursuz işleyen, hikmetli bir ortamdayız. Öyle olsaydı kitaba bile düşürmezdik. Ben burada bir bilim yapacağım, makale yayınlayacağım. Hiç kimse itibar etmezdi. Çünkü bizim burada aynısını yapacağım, bambaşka bir şey çıkacak denirdi. Öyle değil. Sistem kusursuz işliyor.
O yüzden birbirimizin bilimine itibar ediyoruz. Çünkü tekrarlanabilir, bilimin tanımı bu. Tekrarlanabilir ve gözlemlenebilirdir. Bu, bunu var eden, bu sisteme, bu ilmi ve iradesiyle kudretini işlemiş, var edenin e, yegane tek kudretinin yeknesak karşılığı. Ve biz de onun kudretinin karşılığıyız. Bana hak gelenin sana da hak geldiğini, sen inkar ediyorsan ben kendimi inkar etmeyip bana hak geldiğini bilerek bu göz göre göre inkar ediyor demem gerekirdi. Allah hiç olmasa bile, onu hiç haberi vermesi olmasa bile. E bir de üstüne Cenab-ı Hak her ikimizi de yaratan olarak diyor ki inkar ediyorsa bil ki göz göre göre inkar ediyordur. Biz öyle kimseye kusurlu varlık yaratmadık. Herkese hakkı görmesini, hani mecnun olan, sınav dışı olanları söylemiyorum.